Nasıl yani?
Paris. Oh, inşallah olur canım.
Hmm.
Ben de papyon and hat giymek istiyorum.
Hmm.
I don't know. Bir resimde görmüştüm ama.
Güzel olacak.
Evet.
Ülke belli mi peki?
Ha, no.
Ha, yani tam değil. Bilmiyoruz.
Yani Türkiye'de kalmak istiyor muyuz, istemiyor muyuz?
Aslında düşünmüyoruz.
Yani.
Ankara'ya bekleyenler, Azerbaycan'a bekleyenler, İzmir'e bekleyenler, birçok yerden size sevgili dileklerini iletmişler izleyiciler şu anda.
Thank you. Sen büyük mü?
Evet, Eser o bıyık ne diye.
<laughs> Ben de aynı şeyi söylüyorum. Aynen. Keseceğim böyle ince yapacağım böyle.
Hayır, yapma lütfen.
Ayhan Işık gibi yapacağım böyle.
Hayır, böyle dur.
Tam direkt böyle bir çizgi olacak.
Hayır. Hayır.
Why not? Ha?
Böyle istiyorum.
Sen Cansel Eser'le ne tür, yani bıyık, sakal, ne tür tarz şeyler seviyorsun?
Sakal.
Nasıl?
Yine Almanya'dan
<laughs>
şimdi şöyle bir durum var. Bazen evde sizin strateji yaptığınız söyleniyor.
Evet.
Hatta ya gerçekten böyle bir strateji var mı? Bu nedir bu strateji mevzusu?
<laughs> Şaka bir yana bizim ilişkimiz inişli çıkışlı zaten.
Yani.
Yani strateji olarak görmeleri sadece eleştirmek içindir diye.